İnsan öldürmedin diye üzülme. Bir savaş olacak gün batımında. Uykuya dalacak çocuklar. Savaşmayan erkekler evlerde bekleyecek korkuyla. Etrafa sinmiş olan korku her yerde, her rüyada. Üzülme bizi öldürmedin diye. Güneş doğacak saatler sonra. Karanlıklardan uzak olacağız bir patikada. Üzülme bizi öldürmedin diye. Ülküler bitmez bu dünyada. Ülküler uğruna ölümler de bitmez bu dünyada. Besin zinciri denilen saçmalıklarda. Üzülme bizi öldürmedin diye. Uçağa atla kentleri bombala. Uçağa atla Filistin'i bombala. Aldırma çocuklara. Uçağa atla sevgiyi bombala. Uçak seslerinde ölüm kokusu. Üzülme bizi öldürmedin diye. Ellerine silahı al. Ellerine kılıcı al. Bekliyoruz seni. Öldür bizleri. Bekliyoruz mutluluktan uzak namlu ucunu. Bekliyoruz silahtan uzak, ölümden uzak. Bekliyoruz ellerimizle taşlarla. İntifadayı bir oyun sanıyoruz ülkemin sokaklarında. Bekliyoruz ölümün eteklerinde. Bizi öldürmedin diye üzülme. Namluları yönelt ileriye kahramanca. Namluları yönelt çocuklara. Namlunu yönelt kadınlara. Namlunu yönelt aşkı isteyen insanlara. İnsan öldürmedin diye üzülme. Bekliyoruz seni ıssız şehirlerde, ölüm sokaklarında. Bekliyoruz seni elimizde barış bayraklarıyla dünyada. Bekle bizi, yorma kendini. Bekle ve öldür bizi. Kahraman ol çığlıklar arasında. Bugünlerde insan öldürmedin diye üzülme. Kadınlar, çocuklar bekleyecek seni sokaklarda. Gülümseyeceğiz yarınlara çocuklarla, kadınlarla, ölüm olsa da.